Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere yine bir niş içerikle karşınıza çıkıyorum. 77 videoda yaklaşık 450 bin abone. Müthiş bir rakam. Bu niş içerikleri nasıl bulduğumu epeyce anlattım. Artık onun üstünden geçmiyorum. Video abone oranına göre bazen de videonun çok abonenin ortalama olduğu şeyde evrilebiliyorum yani. Size de görsel açıdan onu da sunabiliyorum. Hemen geldim, Türkçeleştiriyorum. 2 haftada bir hava kazası ve olayları hakkında yeni bir video yayınlıyorum. Direkt kısa keseyim şunu. Ve 2021'de tarihinde katılmış. Bakın arkadaşın gelirleri bir YouTube, Instagram'da tıklayacağım. Şu bak Patreon da var. Bu da bir gelir kaynağı. Twitter'da bir gelir kaynağı olabilir. Bana bir al. Yani bunu bilmiyorum inan ne olduğunu. İnan bana reklam bile basıyor olabilir burada. Bu kadar abone olduğuna bakmayın. YouTube zaten alıp başını götürmüş. Bakın Patreon'da da Discord grubuna katılacaksınız diyor. Böyle böyle Patreon aboneliği bile vardır arkadaşın. İnanın bana bu geliri kat kat YouTube'dan daha fazladır. Şimdi ne yapıyor bu diyelim. Şöyle bir tanesini tıklıyorum. Alın size oyun görüntüsü. Bu bir uçak oyununun görüntüsü. Bakın. Kesinlikle arka fonda bir hikaye anlatıyor.
Just after 8 o'clock, Flight 870 pushed back from its gate at Heathrow.
Bir yapay zeka olabilir seslendirme. İki, kendi sesini klonlamış seslendiriyor olabilir. Üçüncüsü kendi sesi olabilir. Altta da bakın takip etmeniz gereken bütün hepsini alta vermiş. Kesinlikle açıklamalar kısmına da yazmıştır. Aa, evet yazmamış. Ha, yazmış. Burada 3 tanesi var. Ne diyor? Saat 8'de hemen sonra uçaktaki herkes için ölüm kalım arasındaki farkı yaratabileceklerini 870 sefer sayılı uçuşun Heath'teki kapısından geri itildiğini, yani uçağın nasıl düştüğünü veya uçağın nasıl arıza yaptığını havada, nasıl acil iniş yaptığını büyük ihtimal bunları hep anlatıyor ama bunları da bir oyunla anlatıyor. Yani bu içerikler bile bu kadar kısa videoda bu şekilde tutuyorsa inanın bana bu niş seçilir. Tabii bu kendi görüşüm benim. Hani nasıl yapılır, nasıl yapılmaz, bunların hepsi aslında yorumlar kısmında da tartışılabilir. Veya bu oyunun ismini bulursam açıklamalar kısmına da veya yorumlara sabitlerim yazımı. Şimdi ne kadar kazanıyor ben ona geleceğim. Bir de ne kadar izleniyor.
Hepsini göreceğiz şimdi. Ha pardon, ben burada zaten açmıştım onu. 1.45 milyon bir izlenmesi var. Hatta 844 bin izlenmede düşük 28 günde. Takriben de 2000-2500 dolar civarı kazanıyor. Bu 2500 dolar yaklaşık bizim TR ile beraber güzel para yapıyor ama dediğim gibi daha da çok fazla kazanıyor. Çünkü abonelik sistemi var arkadaşlar. Bu Patreon'da işte belki Instagram'dan reklam satın alıyordur. Twitter'dan öyle. Reklam sayesinde de çok rakamlar, güzel rakamlar kazanıyor olabilir. Sizlere bu içeriği tanıtmak istedim. Yine bir niş içerikte devam ettim. Bir sonraki yayınım canlı yayın olacak. O da pazar günü ben size bir postla o canlı yayını bildirmiş olacağım. Orada da sorularınız varsa yazın bir kenara, unutmadan bana orada sorularınızı sorabilirsiniz. Başka yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.